Şimdi bin dokuz yüz yetmiş iki Erzurum doğumluyum. bin dokuz yüz seksen yediden beri Antalya'da yaşıyorum. Evliyim, iki tane oğlum var. Ee, lise mezunuyum. Yaklaşık iki bin on yedi Mart'a kadar yirmi iki yıllık profesyonel yaşam, iş yaşamını noktalayıp e, Asrın'ı kurduk Antalya'da. E, iş, ana işimiz fırın ham maddeleri, fırın unlu mamullerin ham maddelerini temin, tedarik zincirine hizmet vermekteyiz. iki bin on yedi e, Nisan kuruluşluyuz. Şu anda altıncı yılımızı bitirdik. E, ana iştigal konumuz fırınlarda ve unlu mamullerde ham madde tedarik zinciri yapıyoruz. Antalya dahil yaklaşık Göller bölgesi, Güney Ege dahil on bir tane ilde hizmet veriyoruz. Fırınların ham madde, pastacılık, e, maya ve ekmekçilik konusundaki ham maddelerini temin ediyoruz. E, pasta parti alanında ikinci bir iş alanımız var. E, hobi, pasta hobi dediğimiz bir alan var. Doğum günleri vesaire ile ilgili bir ham madde temin işi, işlemimiz var. Hem e, Antalya'da hem Isparta'da. E, ayrıca Antalya'da Ferge Bulvarı'nda Kıtır ve e, Konyaaltı'nda da Gurme diye iki tane de butik e, işletmemiz var, fırın işletmemiz var. Zaten üç ana dalda hizmet veriyoruz. Birincisi biraz önce bahsettiğimiz Antalya, Burdur, Isparta, Afyon, Uşak, Eskişehir, Bilecik, Denizli, Aydın, Muğla bandında e, fırınlar ve e, unlu mamullerin ham madde temincisiyiz. İkinci grupta e, biraz önce bahsetmiştim, pasta ve parti alanında hem e, doğum günü tarzındaki özel günlerin ham şeylerini, e, ürünlerini hem de pastacılık alanında da e, ev hanımlarının tüm pasta aparatlarının satıldığı hem Antalya hem Isparta'da iki tane yerimiz var. E, iki, e, onun dışında üçüncü bir ana dalımız da işte fırınlar. Orada da butik fırın işletmeciliği yapıyor. Şimdi konjüktürel bir öngörü sorunumuz var. Yani önümüzü görememeyle ilgili zaman zaman sorunumuz var. Enflasyonist bir ortamda e, sattığınız malın yerine koyamama sorunumuz var.
Ya buna şöyle hani genetik aile diyebiliriz. Yani aile mesleği. Bizim Antalya'da yaşıyoruz ama Erzurumluyuz. Erzurum İspir, Türkiye'deki fırın ve unlu mamullerin yüzde sekseninin şeyidir, kökenidir. Hani Rize ve İspir'dir ağırlıklı. Ailenin daha önceki jenerasyonda hep fırın kökenli olduğu için önce fırın amaçlı aslında. İşte bir şekilde bir yerinizde şey oluyor. Biz de Antalya'da aslında okumak için gelmiştik. Liseden sonra işte ailenin akrabalar burada fırıncıydı. Biz de oradan başladık. Sonra yirmi iki sene unculuk yaptık. yirmi iki sene sonunda da şimdi hem fırın hem un sektörünü devam ediyoruz. Bu konuda mütevazı değiliz gerçekten. Biraz önce de konuşmuştuk sizle programdan önce. Biz yüzde kırkın üzerindeyiz dezavantajlı sektörde olmamıza rağmen kadın istihdamı konusunda. Hatta böyle zaman zaman elliyi de geçtiği süreçler oluşuyor. Ee, bu bizim için artık şöyle bir şey var. Yani benim bu konuda bir prensibim var. Kadının olduğu yerde temizlik, temizlik, temizliğin olduğu yerde bereket vardır mantığıyla başladığımız bir süreç. Ee, o yüzden bugüne kadarki bu süreçteki bu prensibi e, arttırarak devam ettirmek istiyoruz. Zorluklarına rağmen yani e, ama ısrarla devam edeceğiz, öyle söyleyeyim. Antiad'ın kuruluşunun hemen arkasından e, üye olmuştum. İlk kuruluşundan muhtemelen bir, bir iki ay sonra falan üye olmuştum. Sonra bir e, iki bin on ikide bir Denizli fabrikadan dolayı beş altı sene bir ayrılık oldu yani şeyden, mesafe anlamında. Ondan sonraki süreçte ikinci kez üyeliği güncelleyerek Antiad'la ilişkimiz devam ediyor. Antiad bizim için çok değerli. Şundan dolayı çok değerli. Özellikle tüm yönetimlerin ama son yönetimin bariz, etkin, farkındalık yaratan, adından söz ettiren, yaptığı işleri böyle tabanda fark edilmesini sağlayan süreci var. Özellikle depremde, deprem bölgelerinin yaptık, yaptıkları kalıcı yardımların hem Antalya kamuoyunda hem Türkiye kamuoyunda oldukça yer ettiğini gittiğimiz bütün platformda duyuyoruz. Yani Ankara'da da duyuyoruz. Antalya'da da duyuyoruz. S T K anlamında onlarca S T K var Antalya'da ama e, şunu net olarak gördüm. Ben Astro'da meclis üyesiyim aynı zamanda. E, Antiad'ın bütün S T K'ların üzerinde bir şey var, bir P R oluştu yani. Bu çok önemli. Vizyoner bir yönetim var şu anda. Başarılı bulduğum bir ekip şu anda. O yüzden e, sosyal donatı alanlarında e, kendilerine alan açabiliyorlar. Farkındalık yaratabiliyorlar. Bundan sonraki süreçlerinde de onların yanında olmaya devam edeceğiz. Başarıların devamını diliyorum.
Mesajdan daha ziyade şöyle söyleyeyim. Yaptığımız iş bir prensibimiz var. Hayata dair bir vizyonumuz var işletme anlamında. Bir misyonumuz var. İyiyiz, sağlıklı bir şekilde e, stabil kılabilmek. Müşterimizi yaptığımız her işi ciddiyetle müşterimize sahip çıkabilmek. E, fırınlarda damak tadını bozmadan istedikleri bir reçeteyle müşterimize var olmak. Onun dışında da e, şirketlerin bizde sonuçta beş şirketimiz var. seksen beş, seksen, seksen beş kişi çalışıyor şu anda. Tüm taahhütlerimizin yerine getirebildiğimiz ve faydalı olabildiğimiz, bulunduğumuz alanlara faydalı olabildiğimiz bir süreç olmasını istiyoruz.